Evet saygıdeğer hemşehrilerimiz ve takipçiler, görüldüğü gibi Erciyes'in eteklerinde Ahmet Hoca solo gezmeye devam ediyor. Gezdiği yerde de işte bu mevsimin kültürel değerlerinden bazı çekimler yapıp sizlerle paylaşıyoruz. Ali abi, Ali Duman abi şu anda evinin avlusunda bulunan kuyuya kar koyuyor. Ne olur ne olmaz diyor, tedbir diyor. İşte diyelim ki yazın olursa biraz serin su içeriz diyor. Evet Ali abi, biraz kendini tanıt bakalım. Size ne derler sülale olarak?
Karı suyunlardılar. Karı suyunlar.
Karı Suyunlardirler. Sizin büyük dedeleriniz kimdi? İsimlerini soruyorum. Hacılarlı tanısın diye söylüyorum.
Ali şey, Ali Hüseyin.
Karı Suyun emmi bu meşhur size isim veren ne iş yaparmış abi?
Tesisatçısıydı.
Su tesisatçısı mıydı? Ha. Sen de su tesisatına devam ettin değil mi?
Evet.
Yıllarca devam ettin. Şimdi
Yok ben ettim. Onlar yok. Onlar amel alıyordu.
onlarınki amellalıydı değil mi? Şey değildi, onlarınki öyleydi. Ee, seninki de su tesisatı.
Evet.
Ağırlıkla sizin aile öyle mi? Su tesisatçısı.
Yok bir benimle benim oğlan var, başka yok.
Öyle mi? Diğerleri ne iş yapar?
Osman Manav işte.
Manav, he, Osman Manav ondan sonra.
O biri de hep yok. Birader de sucu doğru.
Sizde var birkaç tane sucu var can.
He.
Sizde bir de Loman emmi vardı. O neyiniz olurdu?
Emmi mi olurdu?
Emmin olur değil mi? O ne iş yapardı abi?
Tuhafiye işte.
O şeyde hacılarda esnafıydı değil mi?
Evet, tuhafiyeci.
Tuhafiye üzerine esnaftı. Doğru söylüyorum. Yıllarca orada işte yukarı mahalleye çıkarken oradan biz onları tanırız ederiz.
He.
Şimdi e, eski geleneksi evi sonradan yaptırmışsın ama kuyu da yaptırdın mı?
Yaptırdım o zaman.
Niye yaptırdın?
Şuna giderse içerik.
Değil mi? Tedbir olsun. Eski gelenek görenekleri devam edek diye.
Tekrar tabii. Eski değil de işte su giderse diye ne o kadar kafamız çalışmaz.
Tamam, anladım. Şimdi bu karı ne yapıyorsun? Damdan buraya atıyorsun, buradan da oraya mı?
Buradan da kuyu atıyor.
Kuyuya atıyorsun maşallah. Evet, kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şöyle kuyuya da bir bakalım. Sen de oradan at da bir bakak bakalım. Evet, gördüğü gibi kuyu da doldurmuş Ali abi maşallah.
Oldu oldu.
<laughs> Üzerine herhalde şey diyeceğim.
Yok tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Evet, erken gelmiş böyle biz gelene kadar Ali abi kuyu doldurmuş. Allah bin bereket versin. Buradan da oturuyorsun zalim sabahleyin böyle çayını kahvaltını yaparak Erciyes'i, Kayseri'yi seyrediyorum. Bak şöyle Ali Dağı'nı.
Evet.
Evet, Rabbimin güzel nimetleri işte.
Hacıların seyir tepelerinden bir tanesi. Server çıkışı, Hasan Dağı başlangıcı. Buradan gördüğümüz gibi Erciyes'i ve eteklerini, Lifos Dağı'nı, Kızıltepe'yi, Hacılar Kayak Pisti'ni, efendim ta öbür tarafta Büyük Kartı'nın tepesini, Yanık Dağı'nı, her tarafı görüyoruz. Hacıları da kısmen görüyoruz. Server Mahallesi karşımızda, Hisarcık, Kızıltepe, Ali Dağı, Er- Kayseri biraz bulutlu. Evet, buradan bütün dostlara selam diyoruz.